Merhaba, bugünkü sohbetimizde Ahmed Arif'in, yani hepimizin bildiği o çok güçlü şiirlerinden birine 33 Kurşun'a yakından bakacağız. Kaynağımız şiirin kendisi tabii. Oldukça yoğun, katmanlı bir metin. Amacımız da bu şiirin dokusunu birlikte hissetmek, anlattığı hikayeyi, o imgeleri, yarattığı duygusal ağırlığı senin için biraz daha açmak. Şiir bize ne anlatıyor tam olarak? Hangi imgeler öne çıkıyor? Bunlara gireceğiz.
Evet. Gerçekten de insanın içine işleyen, unutulması zor bir metin bu. Çok trajik bir olayı anlatıyor ama bunu yaparken kullandığı imgeler o kadar keskin ki. Ve tabii anlatıcının sesi çok belirgin. Şöyle bir yapısı var fark edeceksin. 5 bölüm ve hep tekrar eden bir dize var. Hani o kirvem hallarımı aynı böyle yaz dizesi. Bu yapı ve tekrarlar yani şiirin o vurucu etkisini daha da artırıyor sanki. Bir ağıt gibi ama aynı zamanda bir tanıklık, hatta bir direniş çağrısı. Hepsi bir arada.
Harika. O zaman hemen ilk bölümle başlayalım. Ne dersin? Şair bizi alıp hemen bir yere, bir zamana götürüyor. İşte bir yanın çığ tutar, Kafkas ufkudur, bir yanın seccade, Acem mülküdür. Mengene Dağı, Van Gölü civarı, Nemrut Dağı'na karşı bir şafak vakti. Önce doğayı çiziyor gözümüzün önüne. O vahşi, görkemli ama sert doğayı. Güvercinler, karacalar, keklikler var bir yanda ama diğer yanda çığ, buzullar, sarp kayalıklar. Bu doğa tasviriyle birazdan olacaklar arasında nasıl bir ilişki kuruyor sence? Yani bu tezatlık.
Bu çok bilinçli bir başlangıç bence. Yani mekanı sadece bir fon olarak kullanmıyor. O dağlar, o doğa adeta olayın bir karakteri haline geliyor. Hem tanık hem de belki o insanların sığınağı, evi. O vahşi güzellik dediğin şey aslında oradaki insanların hayat mücadelesini de yansıtıyor. Zorlu, doğayla iç içe bir hayat. Ama sonra pat diye o dizeler geliyor ve bütün o tabloyu darmadağın ediyor. 33 kurşunlu yürek, 33 kan pınarı, akmaz göl olmuş bu dağda.
Evet.
O durağan, heybetli güzelliğin üzerine boca edilen kan imgesi. Hakikaten şok edici bir giriş.
Kesinlikle o göl olmuş ifadesi çok çarpıcı. Yani kanın akıp gitmemesi, orada kalması, silinmeyen bir iz bırakması. Ve hemen sonra o insanların kim olduğuna dair bir ipucu veriyor. Bin yıllardan bu yana bura uşağı. Yani yabancı değiller, oranın insanı, köklü. Sonra da yiğitliklerine bir vurgu var. Teke tek dövüşte yenilmediler. Neden bu yiğitlik vurgusu önemli sence başta?
Çok önemli çünkü hemen ardından anlatacağı o savunmasız katledilme durumuyla müthiş bir zıtlık yaratıyor. Yani diyor ki bu insanlar öyle kolay lokma değil, mertçe dövüşte yenilmezler, onurlular. Bu onlara reva görülen muamelenin ne kadar haksız, ne kadar onur kırıcı olduğunu daha en baştan vurgulamak için. Sıradan insanlar değiller, bir geçmişleri, bir kimlikleri var. Şair bize bunu hatırlatıyor ki kaybın büyüklüğünü hissedelim.
Anlıyorum.
O dağlar sadece bir coğrafya değil, kimliklerinin bir parçası adeta.
Aynen öyle.
Peki ikinci bölüme geçince o 33 sayısı bir anda tek bir kişide, tek bir bedende yoğunlaşıyor sanki. Kamera birine yaklaşıyor ve çizdiği portre inanılmaz canlı. İşte kaçan bir tavşan görüyor önce, sırtı alaçakır, karnı süt beyaz, sonra kendi haline bakıyor, karnında açlığın ağır boşluğu, saç sakal bir karış, yakasında bit, elleri bağlı, kolları vurulu, arkasında ölüm, bir soğuk namlu. Ve tam o anda aklına gelenler, o anılar daha da vurucu değil mi?
Kesinlikle. O anki çaresizliği, o dehşeti daha iyi kavrayalım diye şair bizi alıp o kişinin zihnine, geçmişine götürüyor. İşte Nazlı Filintası, Doru Seglavi Kısrağı. Bunlar sadece eşya değil ki. Onun ustalığı, özgürlüğü, kimliği belki de. Hozat önündeki o kahramanlık anısı. Nasıl uçmuşlardı Hozat önünde dizesi. Şimdiki durumuyla nasıl bir tezat oluşturuyor düşünsene.
Evet, evet. Geçmişteki o güç, o kontrol
Aynen o yiğitlik. Şimdiki ise tam bir hareketsizlik, esaret, kurbanlık. Bu karşıtlık trajediyi daha da derinleştiriyor işte.
ve sonra o dize geliyor. Bu dağlar, kardeş dağlar kadrini bilir. Bu ne anlama geliyor olabilir o anda? Bir teselli mi, bir ironi mi gizli burada?
Bence ikisi de var, belki daha fazlası. Bir yandan evet, o kişinin o topraklarla ne kadar bütünleştiğini anlatıyor. Dağlar bile onun değerini biliyor, sanki vefalı bir tanık gibi.
Hı hı.
Ama diğer yandan o anki durumda bu kadir bilmenin hiçbir faydası yok. Acı bir ironi de taşıyor yani. Dağlar bilse ne olur? Arkadaki namlu kararlı.
Doğru.
Belki de şey demek istiyor. Burası bizim yurdumuzdu. Bu dağlar şahit. Biz buralıyız. O topraklara aidiyetini haykırıyor belki de çaresizce.
Anladım. Ve bu bölümle birlikte o 33 sadece bir sayı olmaktan çıkıyor, bir insan hikayesine dönüşüyor. O açlık, bit detayı, anılar. Bizi empati kurmaya itiyor.
Aynen öyle. Tam da bu. O kişiyi insanileştiriyor. Empati kuruyoruz. Ama hemen ardından gelen dizelerle o empati dehşete dönüyor. Çaresiz vurulacaktı, buyruk kesindi. Hiçbir çıkış yok. Ve en korkuncu da sonrasına dair o imalar. Gayrı gözlerini kör sürüngenler, yüreğini leş kuşları yesindi. Bu sadece ölüm değil.
Çok fena.
Bedenin onursuzca yok oluşu, doğaya yem olması, hatırasının bile kirletilmesi ihtimali. Yani olayın vahşetini en çıplak, en acımasız haliyle gösteriyor bu dizeler.
Üçüncü bölüme geldiğimizde ses değişiyor. Sanki mezardan konuşuyor anlatıcı. Artık vurulmuş, vurulmuşum kendi ölüm anını sonrasını anlatıyor. Dağların kuytuluk bir boğazında, vakitlerden bir sabah namazında yatarım kanlı upuzun. O yalnızlık, o terk edilmişlik hissi çok baskın.
Bir hayra yoranım çıkmaz diyor, adaletsizliğe isyanı da çok net. Canım alırlar ecelsiz, sığdıramam kitaplara. Bu kitaplara sığdıramama lafı çok güçlü geldi bana. Sanki yaşananlar bilinen her şeyin ötesinde.
Evet, evet. O birinci ağızdan anlatım, yani ölümden sonra konuşma fikri, şiire hem başka bir boyut katıyor hem de tanıklığın gücünü inanılmaz artırıyor. Ölen kişi susturulmayı reddediyor adeta. Ve şu dizeler, şifre buyurmuş bir paşa, vurulmuşum hiç sorgusuz yargısız. Bu da olayın nasıl keyfi nasıl hukuksuz olduğunu gösteriyor.
Evet, bir emirle.
Aynen, bir emirle bir hayatın nasıl söndürülebildiğini, otoritenin o görünmez, sorgulanamaz gücünü hissettiriyor.
Ve işte tam burada o meşhur nakarat başlıyor. Kirvem, hallarımı aynı böyle yaz, rivayet sanılır belki, gülmemeler değil, domdom kurşunu paramparça ağzımdaki. Bu yakarış neden bu kadar merkezli? Neden bu ısrar?
Bu ısrarın temelinde bence şey var, gerçeğin kaybolma korkusu, unutulma, çarpıltılma korkusu. Rivayet sanılır belki diyor ya, çok açık. Yaşanan o korkunç olayın sıradan bir hikayeye, bir efsaneye dönmesinden endişe ediyor.
Anlıyorum. Olduğu gibi yaz diyor.
Tam olarak. Tüm çıplaklığıyla, acısıyla, işte o gülmemeler değil, domdom kurşunu karşıtlığı da bu yüzden bu kadar etkili. Gülmemeler hayatı, şefkati, sevgiyi, doğurganlığı çağrıştırıyor belki. Domdom kurşunu ise bilirsin o misket gibi dağılan, daha çok zarar veren türden. O da vahşeti, yok ediciliği, acımasızlığı simgeliyor.
Korkunç bir tezat.
Evet. Ve ağzının paramparça olması. Bu sadece fiziksel bir yara değil, aynı zamanda susturulmak demek, konuşma hakkının elinden alınması.
Peki kirvem diye seslenmesi, o hitap neden önemli? Neden kardeşim ya da dostum değil de kirvem?
Kirvelik, bilirsin, özellikle Doğu ve Güneydoğu'da çok derin bir bağdır. Yani kan bağından bile güçlü görüldüğü olur. Bir dostluk, kardeşlik, sırdaşlık ilişkisi. Şairin kirvem demesi, bu mesajı, bu acıyı en güvendiği, onu en iyi anlayacak, bu yükü taşıyabilecek kişiye emanet ettiğini gösteriyor.
Hı hı.
Bu resmi tarihin karşısına konulan kişisel, samimi bir tanıklık çağrısı aslında. O kirve belki de bu şiiri okuyan, hisseden herkes.
Yani bizler.
Evet, bu acıyı anlayan, bu sese kulak veren herkes o kirvenin sorumluluğunu taşıyor bir bakıma.
Dördüncü bölüme geldiğimizde infazın hemen sonrasını görüyoruz. Askerler çekiliyor ama geride izler bırakarak. Mavi dağ dumanını ve uyur uyanık seher yelini kanlara buladılar.
Doğa bile kirlenmiş bu vahşetle. Sonra o küçük kişisel detaylar var. Tesbihimi tabakama alıp gittiler. Üstelik bunların bir hatırası olduğu da söyleniyor. Armağan da acemilinden. Bu detaylar ne anlatıyor bize?
Bunlar işte o öldürülenlerin sadece bir sayı, isimsiz bir kitle olmadığını hatırlatıyor. Her birinin bir hayatı, ilişkileri, değer verdiği şeyler, anıları var. O tesbih, o tabaka birer hediye. Onların sosyal bağlarını, kültürel kimliklerini gösteriyor.
Ve bunların alınması?
Yağmalanması. Sadece maddi bir kayıp değil, kimliklerinin, hatıralarının da hiçe sayılması. Vahşetin ne kadar sıradanlaştığını, ölenlerin insani yönlerinin nasıl yok sayıldığını gösteriyor.
Ve sonra şair bu insanların kim olduğunu, o topraklarla bağını daha da net koyuyor ortaya. Kirveyiz, kardeşiz, kanla bağlıyız diyor. İşte Karşıyaka köyleri, obalarıyla kız alıp vermişiz yüzyıllar boyu, komşuyuz yaka yakaya. Bu kadar köklü bağları olan insanlara peki ne suçlama yöneltiliyor?
İşte şiirin en acı, en ironik noktalarından biri daha bu kadar derin bağları olan, yüzyıllardır orada yaşayan insanlara reva görülen muamelenin gerekçesini pasaporta ısınmamış içimiz, budur katlimize sebep suçumuz.
İnanılmaz.
Yani modern devletin bir belgesi, bir kağıt parçası olmadığı için bütün o varlıkları, kimlikleri, o topraklardaki hakları geçersiz sayılıyor adeta.
Bu durum, yani o dönemdeki devlet-birey ilişkisi, merkezle çevre arasındaki o gerilim hakkında da çok şey fısıldar aslında. Yüzyılların komşuluğu, kirveliği bir pasaport sorununa indirgeniyor ve bu katliam için bir sebep oluyor.
Tam olarak öyle. Ve bu sözde sebep üzerinden nasıl damgalandıklarını da görüyoruz hemen ardından. Eşkıya, kaçakçı, soyguncu, hain. Kendi topraklarında yaşayan insanlar bir anda devletin gözünde bu ağır yaftaların hedefi oluveriyor.
İşte tam bu noktada.
Evet, tam bu noktada o kirvem hallerimi aynı böyle yaz dizesinin tekrarı bir kat daha anlam kazanıyor. Bu resmi söyleme yapıştırılan o yaftalara karşı bir isyan çığlığı. Hayır diyor şair adeta, gerçek bu değil, bizim hikayemiz bu değil. İşte gerçekler bunlar, sen bunu yaz.
Ve geldik son bölüme. Burada artık çok net bir meydan okuma seziyorum ben. Vurun ulan vurun, ben kolay ölmem. Bu nasıl bir ruh hali? Yani fiziksel ölüm olmuşken bu ölmemek ne demek?
Bu fiziksel ölümün ötesinde bir varoluş, bir direniş aslında. Yani beden ölebilir ama temsil ettiği ruh, taşıdığı o söz, o hikaye kolay kolay yok olmaz demek istiyor. Ocakta küllenmiş közüm, karnımda sözüm var haldan bilene. Bu dizeler müthiş.
Bitmeyen bir potansiyeli, sönmemiş bir ateşi ve anlatılmayı bekleyen bir gerçeği işaret ediyor. Köz biliyorsun, üflersen yeniden alev alır.
Evet.
O söz de işte bu. O potansiyel, o hakikat.
Ve bu kişisel direniş hissi birdenbire çok daha büyük bir tarihsel anlatıya bağlanıyor. Ailedeki fedakarlıklar giriyor devreye. Babanın Urfa savunmasındaki fedakarlığı, kardeşlerin ölümü, Üç Nazlı Selvi, Dayı Nazif'in Antep kuşatmasındaki kahramanlığı, namus günüdür ve şaha kaldırmış atını. Bu bağlantı ne katıyor şiire?
Bu bağlantı olayı sadece bireysel bir trajedi olmaktan çıkarıyor, bir milletin, bir coğrafyanın varoluş mücadelesiyle, fedakarlık tarihiyle bağlıyor. Şiirin başındaki o yiğitlik inkar gelinmez vurgusu vardı ya, işte burada somut örneklerle o vurgu güçleniyor.
Hı hı, temelleniyor.
Aynen. Yani bu insanlar sadece dağda yaşayan köylüler değil, aynı zamanda bu vatan için bedel ödemiş bir geleneğin de parçası. Bu da onlara yapılan muameleyi daha da trajik, daha da anlaşılmaz kılıyor.
Yani devlet için savaşanların torunları aynı devlet tarafından.
Evet, hain damgasıyla öldürülüyor. Şiirin en sarsıcı çelişkilerinden biri de bu belki.
Karnımda sözüm var haldan bilene demiştik. Bu sözün belki de şiirin kendisi olduğunu söyledik. Peki haldan bilen kim o zaman?
Halden bilen, işte o közü fark edecek, o sözü duyacak, anlayacak ve belki de taşıyacak olan kişi. Empati kurabilen, acıyı hissedebilen, gerçeği merak eden okur, dinleyici, her kimse. Şair o sözü, o emaneti halden anlayacak olanlara bırakıyor sanki ve şiir en başta olduğu gibi o acımasız, o somut gerçeklikle bitiyor yine. Kirvem hallerimi aynı böyle yaz, domdom kurşunu paramparça ağzımdaki.
Evet.
Bu son tekrar sanki bir mühür gibi, unutulmasın, hafızalara kazınsın diye vahşetin o son, silinmez imgesi.
Gerçekten de çok katmanlı, çok sarsıcı bir yolculuktu bu şiirin içinde. Mengene Dağı'ndan başladık, tek bir insanın çaresizliğine, anılarına tanık olduk, mezardan gelen bir sesi dinledik, haksız suçlamaları, o yağmayı gördük ve sonunda bir direniş ruhuyla, tarihsel bir bağlamla karşılaştık. Şiirin bunca zaman sonra bile bu kadar güçlü kalmasının sebebi de belki bu yapısı ve o hiç bitmeyen hakikat arayışı, o hatırlanma talebi. Peki bu sohbet sana en çok neyi düşündürdü? Şiirden aklında en çok kalan ne oldu?
Yani bu şiir sadece anlattığı olayla değil, anlatış biçimiyle de Türk şiirinde çok özel bir yerde duruyor hakikaten. Adalet, vicdan, bellek, resmi tarihle kişisel tanıklık arasındaki o çatışma. Bu temalar onu sadece yerel değil, evrensel de kılıyor.
Şiir bize sürekli şunu soruyor gibi, bir insanın sesi nasıl kısılır? Susturulanların hikayesi nasıl anlatılır? Gerçek kimin tarihinde gizli? Ve belki de en can alıcı soru, vahşet karşısında kelimelerin gücü ne kadar? Bu sorular sadece geçmişe değil, bugüne de ait.
O zaman senin için son bir düşünceyle kapatalım. Tekrar o dizeye dönelim mi? Karnımda sözüm var, haldan bilene. Bu söz, evet bu şiirle dile geldi belki ama acaba hepsi bu kadar mıydı? O haldan bilen olmak ne demek? Belki de sadece dinlemek değil de duyduğun üzerine düşünmek, o sözün kendi içinde nasıl yankılandığını aramak. İşte bu sorularla seni baş başa bırakıyoruz.